Şaban'ım.
Manda! Buyur abi. Derhal bana bir kafatası profesörü bul getir, ordinaryüs olsun, o kadar!
Şaban!
Hadi!
Şaban! Ben Şaban'ım. Şaban!
Şabansın, gel öpeyim.
Şaban! Bak bu da kabul etti.
Şabansın. Evladım,
Şaban!
Şabansın Şaban, tosunum
Ya!
Şabansın ya!
benim.
Of. Ama ha, ha or- orayı ha. Ölüyorum galiba.
Doktor geldi abi.
Ha.
Beni hastayla baş başa bırakın.
Oh! Ah! Ne vuruyorsun lan? Vurmasana lan! Şş, vurma dedik. Bak döveceğim ha! Eşol eşek!
Ah! Sakin ol bakayım. E, sakin ol dedim. Aa, sakin ol evladım. Hmm. Evet.
Oh! Ne vuruyorsun lan?
E, dur.
Kafa bu, Diyarbakır karpuzu mu eşol eşek?
Şey evladım, ben muayene ediyorum.
He?
Ah, dur yapma, yapma.
Ne muayenesi lan?
Şey bak dinle beni.
Kırayım mı kafanı?
Ah, ah, şey, yapma.
Yat ulan yere! Ha? Öldüreceğim ulan seni, öldüreceğim! Boğayım mı lan? Ne imdadı? Ne imdat? İmdat nereden? Bırakın lan beni! Bırakın! Profesörü öldüreceğim!
Ah, ah, ah. Hasta hasta değil bu. Domuz gibi. Numara yapıyor. Domuz gibi.
Ulan! Ulan ben seni gebertmeyeyim de kimi geberteyim? Alın götürün bunu odasına kilitleyin! Kapısında nöbet tutacaksınız! Dışarıdan içeri, içeriden dışarı sinek uçmayacak, o kadar!
Ama ya inek uçarsa?
Götürün dedim ulan!
Hay Allah, hay Allah.
Sinirlenmeseniz, yoksa siz hasta olacaksınız yani.
Ee, şey, kampa götürsek ha?
Götüremezsiniz, o kadar! Maça da, antrenmana da buradan adamlarım götürüp getirecek.